Siyasette 24 saatin uzun olabildiği günlere sürüklenmek istendiğimiz gerçeği dün bir kez daha teyit edildi. Karar kesinleşmemiş olsa da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen hapis cezası, siyaset borsasını hareketlendirdi. Anlaşılan o ki 2023 seçimleri siyaset dışı faktörlerin etkisini göreceğimiz, hemen her olayın sadece siyasete tahvil edildiği bir ortama taşınacak. Örneğin bugünden itibaren kimse İmamoğlu kararında, ceza yasasının 125. maddesine takılmayacak, siyaset mühendisliğine yönelecek. Masadan çıkmayan aday profilinin, adliye koridorlarından çıkarılması oyunu sahnelenecek. Bu vesileyle önceki gün CHP Genel Merkezi'nde katıldığım toplantının havasını, bünyeye ilişkin gözlem ve tespitlerimi de paylaşmak isterim. Ne de olsa aradan 4 yıl geçmiş. Gidip gitmemek, soru sorup sormamak. Böylesi bir ikileme takılmadan davete icabet ettim. CHP binasına girişte şaşkın bakışlar üzerimizdeydi. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun taltif edip, parti kontenjanından bir devlet kurumunda görev almasını sağladığı eski danışmanının bizim medya grubuna karşı önyargısı uzun süreli ambargoya dönüşmüştü. Dert ettik mi? Elbette hayır. Büyük ihtimalle AK Parti'nin Türkiye Vizyonu tanıtım toplantısına muhalif basının bilinen isimlerini çağırması, CHP'nin medya davetli listesini de etkiledi. Gerekçesi ne olursa olsun CHP basın danışmanı Ömer Topsakal'a ve parti kurumsal kimliği adına Sayın Kılıçdaroğlu'na her şeye rağmen teşekkürümü ilettim. Kemal Bey'in gazetelerin Ankara temsilcileri ile gerçekleştirdiği geleneksel yıllık değerlendirme toplantısına karma denilebilecek basın katılımı söz konusuydu. Elbette kategorize edilmiş bizler azınlıktaydık. O azınlıkta, içinde Sabah gazetesi ve ben ayrıca sınıflandırılıp, yer yer belli imaların hedefi de yapılmak istendim. Bir siyasi parti lideri ile medya temsilcisi arasında olması gereken düzeyi korumaya, şahsen polemiğe girmemeye, Kemal Bey'deki peşin hükme dayalı yakıştırmaları ise lisanı münasiple yönetmeye özen gösterdim. Sadece bir misali aktarmakla yetineyim. Hatırlayanlar olacaktır, Sayın Kılıçdaroğlu bir konuşmasında YPG, PYD için, kendi vatanını kurtarmak amacıyla örgütlenmiş bir oluşumdur demiş, terör örgütü olarak görmediğini de söylemişti. Oysa dün terörle mücadelenin gerekliliğini vurguladı. Bu çelişkiye değindiğimde beni, Sayın Cumhurbaşkanı'na aracı tutmayı denedi. PYD sözde yöneticisi Salih Müslim'e Ankara'da kim kırmızı halı serdi? Sayın Erdoğan'a sorsanıza dedi. Ben de saygı ölçütlerini gözeterek, siz o soruyu altılı masada Sayın Davutoğlu'na sordunuz mu dedim, o konu ayrı dedi. Ben de meselenin özü orada demekle yetindim. Bir başka detay da Sayın Kılıçdaroğlu'nun toplantı ekibine ilişkindi.
CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel bütçe maratonu yorgunu olacak ki önündeki bilgisayara bakmak ve dinlemekle yetindi. Tuncay Özkan gazetecilik günlerinin nostaljisindeydi, herkesle iletişim kurmaya çalıştı. Faik Öztrak'ı bürokrasideki günlerinden bilirim. Ağır abi havasındaydı. Selin Sayek Böke'de ise kibir hakimdi. Her şey bir yana toplantı içeriğinde dikkate değer birkaç husus da yok değildi. Birincisi, CHP'nin sabık İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu ile Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu arasında yıpratıcı düzeye varan çekişme şimdilik askıya alınmış. Kılıçdaroğlu da bu ikilinin gerilimli ilişkisini sevgi kelebeği çerçevesinde tutmayı tercih etti. Zaten dünkü yargı kararı ile tablo başka bir aşamaya evrildi. İkincisi, Kemal Bey her cümlesinde altılı masayı ayakta tutmaya çabaladı. İmamoğlu ve Yavaş'ın önünü keserse masadan ortak aday olarak çıkacağı umudunu koruyordu korumasına da, İmamoğlu kararının beklendiği gün Almanya'ya gitmesi, vaziyeti toparlama adına gezisini iptal etmesi, altılı masayı İstanbul'da ortaklar zirvesine çağırması taktik hamleler olarak not edildi. Saraçhane'de boy gösteren, İmamoğlu ile kucaklaşan Meral Akşener ise CHP tabanından hayli rol çaldı. Üçüncüsü ve nihayet başörtüsü ve aleye ilişkin meclise sunulan anayasa paketi. Aylardır bu konuda yasal düzenleme diye tutturup gündeme taşıyan Kemal Bey'in metni gördüm ama vakit ayırıp inceleme şansım olmadı. Önce anayasa hukukçularından görüş alacağız demesi zihni karşıtlığının yansımasıydı. Dedim ya 24 saatin dahi uzun görülebildiği, siyasette kırılma hedefleyen odakların açık örtülü işbirliğine girdiği, buna karşın milletimizin sağduyulu olması gereken bir virajdayız.